Merhaba arkadaşlar, hepimize kolay gelsin. Görmüş olduğunuz gibi ipim ve tığımı hazırladım. Tığım hemen şöyle göstermek istiyorum bakın. 3 milimlik bir tığ. Alize Baby Best ile çalışacağım. Tunus ilmeklerinin ilk sırasının kıvrılmaması için sizlere küçük bir teknik vereceğim. Şöyle çok uzun bir video olmayacak. O yüzden çok çok az ilmek atıyorum. Şu kadarlık yeterli olacak. Sizler dilediğiniz uzunluktaki zincirlerinizi hazırlayabilir ve tunus ilmeklerinizi çalışabilirsiniz. İlk ilmeğimiz tunus ilmekleri normalde şu şekilde tığların üzerine toplanır ve gidilir normalde biliyorsunuz. Ama bu teknikle kıvrılma yapıyor örgüler. O yüzden hemen şu şekilde yine bir ilmek çıkartacağız. Devamında bir zincirle kilitleyip ilmeğimizin boyunu eşitleyeceğiz. Yan taraftaki ilmeğe de aynı şekilde her seferinde bu kitleme işlemini gerçekleştirdiğiniz takdirde tunus ilmek sıranız kıvrılma yapmayacak arkadaşlar. İlk sıralarda projelerinizi çalışırken böyle bir başlangıç yaparsanız çok çok iyi olacaktır. Onun dışında dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan bir tanesi yan ilmek alışları. Yan ilmek alışlarında yapılan hataları da göstereceğim şimdi sizlere. İlmekleri geri geri topluyorum şu anda. Herhangi bir işlem yapmadan bakın. Şimdi şurada şu şekilde duran ilmeğimiz var. Birinci ilmeğimiz bu. Devam ediyorum. İkinci ilmek, üçüncü ilmek. Normal tunus ilmeklerini örüyoruz. Zaten amaç burada başlangıç sırasıyla kenar ilmeğini düzgün alabilmek. Bu ilmeği, kenardaki ilmeği şu şekilde tek kanat alırsanız eğer örgünüzün kenarı düzgün durmayacaktır. Hemen arkasında bulunan ikinci kenar kısmını da şu şekilde aldığınız takdirde örgünüz çok daha düzgün duracaktır. Şimdi üst sıralarda bunu daha net göreceksiniz. Hemen şöyle birkaç sıra çalışacağım sadece sizlerle nasıl durduğunu göstermek için. O yüzden hızlı bir çekim olacak. Bakın tunus ilmeklerinde kalıp gibi duruyor ilk sıramız. Şöyle tunus ilmeklerini hemen hızlı bir şekilde çalışalım. Ve bakın son sırasının birinci teli ve ikinci teli aynı anda alıyoruz. Şu şekil. Ve bir kere kilitledikten sonra toplama işlemini o şekilde yapıyoruz.
Böylece sağdaki ve soldaki ilmekleriniz çok düzgün çıkacak. Bakın herhangi bir işlem yapmıyorum. Model anlatımı değil. O yüzden normal tunus ilmekleriyle devam ediyorum. Birinci değil, aynı anda iki ilmeği birden aldığınız takdirde bu son sırada zaten gösterecektir kendine. Bakın düzgünlüğüne. Şöyle netleyelim. Bakın ne kadar düzgün. Kilitledik. Hemen geri alım işlemini bu şekilde yapıyoruz. Aynı bu taraftaki görüntünün aynısı oluyor. Bakın aynısı. Her iki tarafta da tunus ilmekleriniz tam düzgün bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Anlatımdan memnun kaldıysanız eğer benimle beraber bu güzel örgüleri örmek için kanalımı takip ederseniz çok çok sevinirim. Herkese kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle diyorum. Yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.